Benim sizin hikayenizle, berbat geçen günlerinizle hiçbir ilgim yok, tamam mı? Lütfen şu arabayı düzeltin ve konu kapansın artık.
Hangisi araban? Kubilay, arabası hangisi?
Hemen kapının önündeki gri olan.
Ne yapıyor bu ya? Nereye gidiyorsun hey? Nereye gittiğini sanıyorsun? Daha bitmedi. Hey! Ne yapıyorsun sen ya? Ya ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Kendine gel. Ya manyak mısın sen? Bir şey yapsanıza, durdursanız arkadaşınızı. Kubilay bir şey yapsana. Durdursanıza şunu. Niye bakıyorsunuz öyle?
Ne oldu, beğendin mi şimdi arabanı? Borcumu tekrar hesapla, sana hepsini ödeyeceğim. Umurunda değilmiş. Umurunda olmasını bekleyen kim zaten?